Sultanım,
Hayırdır Şahin Ağa, senin burada ne işin var?
arz etmem gereken bir husus var sultanım. Az evvel Şah Sultanımız.
Fahriye Hatun, sen hamamı hazırla. Siz de dışarıda bekleyin. Emredersiniz sultanım. Devam edin.
Şah Sultanımızın sarayından geliyorum sultanım. Zira kendileri çağırdılar beni. Hatice Sultanımız da oradaydılar.
İnşallah konuşup bir çuval inciri berbat etmemişsindir.
Haşa sultanım. Ser veririm, lakin sırlarınızı aşikar etmem. Anlaşma teklif ettiler. Kendi rızamla hünkârımızdan azlimi istememi buyurdular. Karşılığında deve yüküyle altın verecekler.
Sen ne cevap verdin?
Düşünmek için mühlet istedim sultanım. Yarın sabah karar vermem icap ediyor. Hayır dersem olacaklar malum. Ocağınıza düştüm sultanım. Bana yardım edin.
Korkma Şahin Ağa. Bir kapı ağasını öldürmeye göze alamazlar. Zaten bu yüzden anlaşma teklif edilmiş. Şahin Ağa vazifene devam edeceksin.
Hatice Sultanımız hayli öfkeli. Şah Sultanımız mani olmasa elleriyle boğar beni.
Şahin Ağa vazifen hayli mühim. Azlini sağlayıp kendi adamlarını koyacaklar belli ki. Buna müsaade etmem. Aksi halde saraya ele geçirirler.